Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden bir videoyla karşınızdayım. Dayımoğlu ile Dayımoğlu. <laughs> Uzun süredir beraber video çekmiyorduk.
Dayı
Burada ona bakıyordum en son.
Bayağı oldu.
<laughs> Dayımoğlu.
<laughs> Bir yıl yazıyor.
Oha.
Oha, bir yıl olmuş.
Nasıl?
Nasıl bir yıl oluyor?
Oha.
Oha ya. Gene buradaydık değil mi? Bu sefer tersti, masa buradaydı.
Aynen gene burada. Tersti.
Gene bu bir yıl olmuş.
Oradan çekiyorduk. Vay be.
Zaman çok çabuk geçiyor.
Zaman.
<laughs> Bir sene oldu, kendimizi geliştirdik mi dayı oğlu? Yine aynı.
Dayımoğlu bakayım.
<laughs> Bir senedir aynı yerde sayıyoruz yani.
<laughs> Bunu geliştirmedik galiba. <laughs> Ya Dayımoğlu sen bir şey içmiyor musun?
Evet. Ben Nescafe'miz var.
M S S
Nescafe'miz de yok, sadece bardak var.
benim de Best Kankiş'te on bir hediyesi. O videoyu da izleyin.
O zamanlarda daha mutluyduk o zamanlar. Onu da izleyin ya buradan.
Evet.
Güzel sarmıştı yani.
Buralardan da kanalıma abone olun ve reklamları kapatalım Dayımoğlu.
Reklamlar.
Peki Dayımoğlu biz bugün ne yapacağız yani? Ben buraya oturdum, sen de oturdun.
Oğlum ben anlamadım. Durun ben otur. İki tane kamera var. Hangisine bakacağım ben de anlamadım. Bugün burada The Useless Web diye bir şey yazıyor. Gel.
Gel, help.
Gel. Gel. Ağzın sonuna gidelim.
Arkadaşlar kel dediğimiz insanı bir görseniz
Kel'in Instagram'ını şuraya bir yere koy da oradan bir görsünler keli.
özellikle erkeklerin eklemesini istiyorum.
<laughs>
<laughs> Useless Web. Bu arkadaşlar dünyanın en saçma sitelerine yönlendiren bir site.
İşe yaramaz internet, işe yaramaz ağ gibi bir şey.
Yani <laughs>
Chill.
hmm,
Chill.
chill yani. Chill. Gidiyoruz, chillliyoruz, geri geliyoruz.
Chill abi. Tek kelimeyle chill yani. Giriyorsun, gülüyorsun, kafa dağıtıyorsun. On numara yani.
Please diyordum ben. Lütfen.
<laughs> Rica ediyorum yani lütfen.
Lütfen yani.
Take me another user's website. Evet. Hmm.
Can now, cannot tweet.
Tweet this. Can't. Can't not bir de. Can't not değil mi ya?
Ha.
Twitter reklamı mı? Ne bu anlamadım.
Ben burada giriş yapınca ne çıkacak onu merak ediyorum. Bir gireyim.
Hmm. Hmm, reklamını mı yaptırıyorsun kanks? T V Holman kimmiş? Bu kim oğlum?
<laughs> Reis.
Senin tasarlayıcısı galiba. <laughs> Ya reis, chill. Chill.
Chill.
Adamlardaki rahatlığı görüyor musun?
Hmm.
I don't know man, I just işte biz böyle rahat olmak chill.
Chill. Chill.
Chill.
O zaman dayım bir dahakine siteye sen giriyor.
Koalas to the max dot com. Dot com'ı da şey yazmış, noktasız yazmış. Ne bu şimdi, buraya bir şey mi yapacağız? Koala yazıyor. Ben koala gö- A, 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 A.
Aha. Ne oluyor? Aha. Hangi tuş?
Sadece üstüne geliyorum. A, A.
Dayım en küçük ne kadar ayrılıyor?
Bakalım. Hı, hı. Ha bu kadar. Bu bekle, kaçırdık, ipin ucunu kaçırdık. Dörde bölündük.
Ha bir dakika dayım oğlum.
Dört.
Arkada bir resim olabilir.
Harbi mi? Ha, o zaman hızlandırılmış tura geçiyoruz.
Yo.
Bu biz yaptık bu resmi abi.
<laughs> Ben sahiplenirim bunu bu arada.
<laughs>
Telif de atarım. Allah chill bu adam ya. Bu adam aşırı chill.
Chill. Chill.
Bu seviyeye bizim de ulaşmamız lazım.
Çok iyi.
Bakın koala gözüktü. Koala. Bu koalalar hakkında vermemiz gereken bir bilgi var mı insanlara? Bir şey bildiğimizden değil.
Koala.
Google'a yazıyoruz biz de. <laughs> Koala.
Hayvan.
<laughs> Otobur. Bak et yemez koalalar.
Aa, otobur.
Otobur et yemez yani.
on üç on sekiz yıl yeter.
Yeter.
<laughs> Gayet chill bir hayvan arkadaşlar.
<laughs> Chill hayvan. Da ağaçlara tırmanıyor, yemek yiyor, uyuyor.
Oh bak.
Chill, keyfe baksana.
Chill.
İşte böyle chilllemek lazım.
<laughs> Chilllemek lazım.
Chilllemek lazım.
Koalayı da iade ettiğimize göre sonraki sitemize gel.
Evet. Peki. Dayıoğluyla devam edelim. Gel. Mondorian and me. <laughs> Watch me making this Twitch YouTube.
Ha. Çizgi çekebiliyorum.
Ha, biz bilmiyoruz.
Sonra içini boyuyorum.
Telif atarım. Biz yapıyoruz değil mi?
<laughs>
Yani chill, bunu chilllemedik. Not chill.
Not chill.
Not chillleyemedik bununla biz.
Bunu mesela hani şöyle çerçevelettiriyorsun, bir milyon dolara satılıyor.
Gül, gülemedik. Not chill. <laughs> Bir milyon dolara satıyor.
Hı. Adamlar sanat yapmış.
Serkan da üç yıldır resim çiziyor.
<laughs> Oğlum chilleme sırası.
<laughs> Chillleyelim. Chilleyelim. Zen Zen Zone. Zen Zone. Tim Holman.
Zen bölgesi.
Gene Tim Holman. Her yerde Tim Holman yazıyor.
Ha.
Gel. Adam Tim Holman bunu calm you down diye dizaynlamış yani. Adam chill yani.
Chillemek için mi? Let's get start diyelim.
Let's get start. Select your game. Bırak.
<laughs> Bırak bizi.
Anlamadım da fazla zamanımız yok. Ya gene mi bu ya? Yanlışlıkla bunu seçmişiz.
<laughs>
Chillleyemedik. Zen Zone.
Tamam.
Ama Zen Zone galiba bu Useless Web'deki özel bölgelerden birisi. Böyle bölgeler var.
Aynen.
Bu bölgeleri Tim kardeşimiz chillleyelim diye tasarlamış.
Biz özel bir bölgeye girdik.
Switch yapalım ya da swirl yapalım. Bir olsun, zaman kıymetli.
Bu ne?
Hmm. Sadece tıklayacağız galiba. Başka bir olay yok. Zen Zone. Şeye de bakalım.
Zenzon.
Swirl'e de bakalım.
<laughs>
Ey oğlum zor. <laughs> Göründüğü gibi değil.
Zor.
Neyse tamam yeterli. Zen Zone.
Zenzon.
Tim Holman. Zen Zone'a on üzerinden dört veriyoruz kardeşim. Yani chill puanlayacağız.
Evet, bundan sonra chill puan diyoruz. Hadi.
dört veriyoruz kardeşim. Zen bölgesini çok beğenemedik. <laughs> Bir daha chillleyelim.
Chillleyelim bakalım.
Has the Large Hadron Collider destroyed the world yet?
Destroyed the world yet.
No.
Bu ne demek?
<laughs> Burada, burada Hadron Collider diye bir adam var galiba. Dünyayı destroylamış mı? Nope yazıyor bir de. O has the large şeyi galiba.
Ha, pardon.
Ha.
<laughs>
<laughs> Hadron Collider. <laughs> Hmm.
Ha, büyük hadron çarpıştı.
Bu insan değilmiş. Büyük hadron çarpıştırıcısıymış. <laughs> Allah'ım böyle bir cahillik yok.
<laughs> Destroyed the world yet.
<laughs> Yani bu sanırım dünyayı yok etme gücüne sahip bir şey.
Ha, henüz dünyayı yok etmedi.
İnsanlar da bunun muhabbetini yapıyorlar kahvede oturup.
Hmm. Oğlum bu ne lan? Bu harbi yok eder ha.
Hidron çarpıştırıcısı. <laughs> Ne oluyor?
Üzeri beş beş.
<laughs> beş, beş korkutuculuk var. Korktuk. Chillleyemedik ama <laughs> korktuk.
Chillemedik ama bir ürktük.
Korkarak chillenir mi acaba? Bakacağız. Chris McKenzie.
Ben nereye götürürsem oraya bakıyor. Şuraya götürünce bana bakıyor. Şöyle gidip buraya götürünce gene bana bakıyor. O duyguyu tam hissedemiyorsun. Mona Lisa tarzı değil.
Adı Chris mi?
Mackenzie.
Ha, acaba birinin ismi mi?
Hmm. Aa, kafayı yiyor. Dışarı çıktığımız zaman üzülüyor.
Ha.
Hmm. Kapatmaya gidiyorum bak kuduruyor. Kapatma.
<laughs>
Bak. Kapatma. Kusura bakma Mackenzie, sabahtan akşama kadar sen de oradan muhabbet edemeyiz. Bir de suratına asıyor yukarı gidince bak. Böyle gidince üzülüyor.
Aynen aynen.
Kenzie.
Üzülüyor.
Kenzie.
Benziyor.
Kenzie.
On üzeri
Kenzie. On üzeri. Yani şimdi buna yüksek versek niye, düşük versek niye? Öyle bir yerde ki buna beş verelim yani.
<laughs> beş.
Yani herkesin gönlü olsun. <laughs> Ara.
Ara.
I has a bucket. I has diye bir şey mi var oğlum? I have değil. Bu meme galiba. Ben onu biliyormuş gibi yapalım da rezil olmayalım.
Aynen. O zaman buraları silelim, yeni açmış gibi.
<laughs> Olur.
<laughs> Harbi Allah kahretsin.
<laughs> Sitenin adı neydi? Yanlışlıkla girmeyelim. <laughs> I need to chill please man. Ninja Flex. Esnek ninja yapacağız. Ninja Flex. Kuvak.
Bir şey tıklanmıyor mu?
Flex, Ninja, Ninja, Flex.
Oğlum bu miting, miting konuşmalarındaki sesler gibi.
Kim oğlum? Kim bağırıyor?
Flex.
Allah iyiliğinizi versin. ninja flex nokta com chilllemek için güzel bir adres.
Ha.
Ben çok güldüm. sekiz vereceğim ama çok komik değil. Hazırlıksız yakalandık.
Aynen.
Dayalı bir sekizi var.
Var var.
Var var.
Chill.
Chill. <laughs>
Biz biz biz.
Arılar arılar arılar. Bak gene.
On üzeri bir.
Anlamadık. bir sıfır chill. Normal sıfır chill de en düşük bir. sıfır kimseye vermeyelim. Rencide olur şimdi adam.
<laughs> Aynen.
Team. Team. Chill.
Chill.
Random color. Şimdi tıklayacağız, bir şeyler olacak galiba. Olmadı. Ha, sitenin adı random color. Galiba buraya girdiğin zaman random bir color veriyor.
Aynen. Bir daha yenile.
Ha, tekrar girdiğimiz zaman mor geldi.
Aynen.
Ama iki üst üste yeşil gelmesin. Bir mavini göre. Neyse.
Yani arkadaşlar diyelim ki bir kıyafet alacaksınız. Kar, rengini karar veremediniz.
Ha, evet.
Random color nokta com'a giriyorsun. İşte ben işte don alacağım değil mi?
Chill diyorsun. <laughs>
Değil mi? <laughs> Ben don almak istiyorum. Random color sarı.
Sarı donun var mı?
<laughs> Yok.
Ya sarı donunu kendi alıyor. <laughs> Keşke bana mavi.
Evet, bakalım.
Allah kahretsin. Bir büyü yapayım dedim olmadı. Evet.
Please.
Pointer pointer. Find, finding pointer please hold still.
Ha. Bunun galiba
Ne buluyoruz şimdi? Pointer located.
oha.
Ne oluyor?
Okun olduğu yere doğru şey mi buluyor fotoğraf?
Hmm. Oo man.
<laughs> Oha.
Oha. Chill point'e bak.
Oha.
Chill point'e bak. Bu chill point bir on.
<laughs>
Adam, Hey man. Adam on falan verelim buna. Bu on, bu onu hak etti yani.
Bu on yani bu.
Oğlum çok iyi lan.
Oha. <laughs> Diyelim arkadaşlar bir, bir yere bir şey yerleştireceksiniz videoda veya fotoğrafta.
Bu neymiş?
Bu siteye giriyorsunuz. pointer pointer nokta com.
Hmm. Buradan meme bulursun yani.
Siz, herkes sizi gösteriyor. Aynen.
Meme bulursun.
Aynen.
Baksana şunu. Beni gösterin lan. En ortadan beni göster. Yani güzelmiş bu baya. Beni göstermiyor tabii. Kızlar bize bakıyor.
<laughs> Aynen.
Güzel site Pointer Pointer. Bayağı sağlam yani. Gece akşam evde yalnız kaldığın zaman insan yüzü görmek istiyorsan kahveni alıyorsun.
Böyle millet seni gösteriyor. <laughs>
Geçiyorsun bilgisayarın karşısına. Pointer pointer nokta com yapıyorsun.
Ee,
Gözüküyorsun. İşaretleşiyorsunuz falan.
çok, çok tuhaf ya.
Chill yani.
Bunu nasıl ayarlamış acaba?
Benim
Ben basmadım mı?
Ben de mi sıra? <laughs> Ben hiç takip etmiyorum ki. <laughs> Chill.
Chill.
Is my computer on? <laughs> Computer on.
Bilgisayarım açık mı?
Ha, computer on. Ben computer on diyorum. <laughs> Bekletiyor sonra evet diyor.
Yes.
Bak sen, bak bak.
Evet.
Bu tuzak, bunu beğenmedik.
Bundan
Bu chill, böyle chill olmaz kardeşim.
böyle chill olmaz.
Biz. Hadi bir.
Yeter.
Hadi bir.
O chill.
Chill. Hacker Typer. Keyboard'la kod yazacak. C T R L H help. <laughs> Yardım edin ona. <laughs>
Ha, sadece basıyorsun, o kendi yazıyor değil mi?
Hmm, hacker olduk oğlum.
<laughs> Kıkır olduk bir anda.
Etik hacker. Etik hacker olduk. Ansiklopedi gibi gidiyorlar. Aha.
Basılı tutuyoruz herhalde.
Oha. C T R A'ya basınca ne oluyor? Başladığımız için onunla devam et.
Ha, siteyi oluşturuyoruz aslında bir yandan. Bu kadar yazmışız dayım aynen.
Ha bu o mu lan? Bu o mu?
Aynen.
Ben reklam zannettim lan bunu. Oha, site yaptık lan.
<laughs> Baksana burada girmişiz bir sürü.
Oğlum site yaptık. <laughs> Devlet geliyor.
Ben çıktım. <laughs> Chill olarak ben yapmadım.
<laughs> Osurdu. Altı diyelim biz.
Az. <laughs> Yani.
<laughs> Altı. Please chill. Make me chill. Yes, no, if. İddialıyız. Oy.
Oo. <laughs>
Bölüyorum. Böldüğüm şeyleri tekrar bölüyorum ve yakınlaştırıyor bana bunu. Bunu çerçeveletip kaç paradayım?
Dayım oldu. altmış bir milyon dolar.
<laughs> Falan.
Chill olarak
Chill'dir. Wallpaper. Neyse buna da bir altı verelim yani.
var var.
İyidir iyidir. Cam falan var yani. Cam tarzı. Garden. Oy. Oy. Ben bunu çok sevdim.
Oha.
Ben bunu çok sevdim. Click for sound. Ha, sound için tıklayacakmışız.
Yani bence hoştu dayım oldu.
Görüntüsü çok iyi. Müziği koymasan sekiz verirdim.
Yedisi var.
yedisi var. Please. Please.
Please.
Cat bones. Ne oluyor lan?
<laughs>
Bak kızım. Zıplıyor kediler. Aku bak. <laughs> Aa. Ne oluyor lan? Kediler yağmur değildir. Bizim karamel yağmur değildir. Altı veriyorum için.
Böyle on, on gelecek mi?
Vermiştik biz onu.
Neye vermiştik?
Şu parmakla, parmakla gösterdiğimiz zaman o on.
Ha, aynen aynen onu vermiştik o.
O zirve yani. Onun yanındayken bunlara on veremeyiz yani.
Ondan sonra R G B.
Sesler çok disgusting.
Tim.
Team iki. Ya da renkler falan.
<laughs> Yeşil, mavi, kırmızı koymuşsun. O yüzden bir iki vereceğiz de. Yani ben bunu akşam annem duysa nasıl açıklayacağım? <laughs> Chillleyelim Tim. Chillleyelim.
Chilling.
Chill. Strobe illusion. Aha bak, illüzyon falan dedi.
Aha.
Bir beklenti başlattın Tim. Bunu karşılaman lazım.
Aynen.
Hadi let's go yani. Hmm. otuz saniye buna mı bakacağız?
otuz saniye. Dayan ben gittim şu an. <laughs>
Eyvallah. Eyvallah.
Dayan kafası geldi.
Oğlum ben rahatsız oluyorum.
Oha.
Halüsinasyon değil de rahat.
Tam ortaya bakın şu an.
Evet, şu an bayağı gitmeye başladım ben de. Oğlum dönüyor lan, hareket ediyor.
Dayan bir yuvarlaş, yuvarlaklaşmaya başladı.
Yuvarlak hareket etmiyor mu sen?
Yuvarlağı gördün mü sen?
Evet, yuvarlak hareket etmiyor mu sen de?
Evet.
Bende de gözlerim yaşardı. Look around you. Oğlum oha.
Oha. <laughs> Oha, duvarlar içine giriyor.
Oha. Hareket ediyorlar lan.
Oo.
Sanırım gözlük takacağız bundan sonra. <laughs> Bundan sonraki hayatımızda gözlük takacağız.
<laughs> Gözlerimiz yaşardı.
sekiz verelim yani. Var tecrübesi tecrübesi.
Vardır, vardır.
Chill. Chill, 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 chill.
Chill. Chill, chill.
Orgy falan yazıyor oğlum. Ne oluyoruz lan? Corgi orgy. Hmm. Çok garip bak.
Oha, Instagram varmış o şeyin.
Hmm.
O köpek miydi oradaki?
Evet galiba. Enes Olur'u da takip edin.
<laughs>
Güzelmiş lan. Dayıoğlu bunu yapalım mı biz de? Senden böyle <laughs> böyle bir sürü.
Oha harbi lan.
Dayıoğlu böyle koş. <laughs> Genç oluyor.
Değil mi bu?
Kaç vereceğiz şimdi biz buna? Böyle bir şey veremeyince beş verelim yani.
Tamam.
Verecek bir şey bulmayınca beş olsun.
Beş.
Yani I'm awesome. It's true.
<laughs> Ben bir gülümsedim.
I'm awesome nokta com. <laughs> Böyle insanın bir egosu tatmin olmuyor değil yani.
<laughs> Yani bir... Aynen. <laughs> Yani arkadaşlar özgüveniniz kırıldıysa <laughs>
<laughs> Depresyona mı giriyorsun? Kendini çok mu yalnız hissediyorsun?
hemen i am awesome nokta com'a giriyorsun.
It's true.
<laughs>
Adamın şeye bak ya. Bak mizah böyle bir şey abi. Yani sadece beyaz bir sayfada it's true yazıyor.
Aynen.
Bunun kodu ne kadar olabilir ki yani?
Evet.
Çok minik bir şey yazmış yani.
Aynen.
Bilmiyorum ama herhalde öyledir yani. Gülüyoruz yani buna. Gülebildik yani. Chill.
Aynen.
Chill budur abicim.
Chill.
Chill budur yani.
Chill olur yani. yedi vermek istiyorum. Ne kadar basit gözükse de.
Dayım dayım yedi veriyorsan yedi. Chill. Kardan adam var dayım oğlum. Bunlar kar herhalde. Kardan adam.
Bu kadar yani.
Bu.
Tıklamalı bir şeyler de yok.
Düşük de veresin. Olmuyor ki buna şimdi yani. Kardan adamı koymuşsun oraya ama beş verip geçelim biz buna ya.
Evet. Chill.
Chill.
<laughs>
Moving in the void. Void hiçlik.
Holding in the white.
Ne oluyor şimdi bu düşen şeyler?
Try another.
What?
Ha, güzelmiş bak.
Aa.
Bunu aslında şuraya S S alıp duvar kağıdı.
Hmm.
Bu tarz bir şeyler gelecek galiba.
Ha.
Yazılı.
Hmm.
Chill aslında.
Dünyada senin dışında sıkılan insanlar da var yani. Böyle kendini özel zannetme sıkıldığın zaman. Yalnız değilsin yani.
Dayım o zaman son tıkımızı yapsın.
Son, son chill. Kuvvetli bir chill bekliyorum kardeşim.
Evet.
Dayımoğlu, bu şarkı benden sana.
Tüm şeyler
Lütuf şey,
Dün Dayımoğlu'nun doğum günüydü. Dayımoğlu'nun doğum günü kutlu olsun. Dayımoğlu'nun doğum günü videosuna gitmek için sağ üstteki kartlardan ulaşabilirsiniz. Video devam.
Aha!
Oha.
Hep bir kadının parmaklarına, tırnaklarına oje yapmak istemişimdir.
Kırmızı oje.
Kırmızı oje.
<laughs>
Bakalım ne kadar fark edecek. Çok fark ediyor lan. Isn't it? Taşırdım ya. Allah'tan eli boyayamıyorum. <laughs> Tırnak. Baksana ne kadar fark ediyor.
Aynen.
Hmm.
Oje güzelmiş.
Oje bayağı güzel. Oje güzelmiş ya.
Ben, ben siyah ojeyi daha çok seviyorum.
Şimdi boyuyoruz mu? Bak içinde boyamıyoruz.
Ha.
Hmm.
E?
Hmm. Ben siyah mı seviyorsun sen?
Hmm. Ha.
Bilmiyorum, mor da güzel.
Aha.
Aa, siyah dedik siyah oldu F B I.
<laughs> What the Kapı.
Siyah dedik siyah oldu F B I. Kapı zor. İyi yazıyor.
Diyorsun.
F B I'nin iyisi.
Thank you. Aa, oha çok iyi lan.
Aa, gülücüklü oje.
<laughs>
Bunu beğenmedik ben onu. Bu chill bu arada. Ben burada <laughs> iki üç saat oje yaparım.
Harbi lan. Laquer, laquer.
Bak ilk başta böyle narin narin yapıyorduk. Şimdi böyle yapıyoruz dayı.
Aynen.
Ya artık bayraklara falan döndüm. Bir de Kanada bayrağının ortasındaki şey miydi ne?
<laughs> Şeye dön, sosyal mesajlara dön.
<laughs> Tamam, bunu beğendik ya. Bu chill.
Beğendik.
Bir tane de dokuz verelim. Hiç dokuz vermedik. on verdik, sekiz verdik.
Aynen.
Bir tane de dokuz verelim. Kırmızı aynen başa dönelim.
Başa döndü dayım.
Farklı bir tad oldu bizim için.
Aynen.
Tim kardeşim teşekkür ediyoruz. Bunu sizlerle paylaşmak istedi dayımoğlu. Ben de dedim bari geleyim yanına.
Biz, biz eğlendik.
Siz de eğlenirsiniz belki büyük ihtimalle. <laughs> Videoyu beğenirseniz biz daha çok eğleneceğiz.
Aynen.
O yüzden ben <laughs> genç bir YouTuber yani.
Eğleniriz yani. Aynen. Belki bir yerlere geliriz yani. Neyse son kısımlar oradan.
Aa, sonraki gelen şey The Chillest of Monkey. Chilllemek olayı bu abi. Maymun.
Abi bu, bilmiyorum, maymun zannetti bizi galiba.
Dünyada çok maymun var.
<laughs> Maymun oldu.
<laughs> Maymun zannettim bize abi.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz artık. Bu kadar chill yeter yani. Bundan sonra daha chillleyemeyiz yani.
Aynen bu kadar yeter. Noktayı koydum.
Şöyle kanalı da açayım.
<clears throat> Ne güzel bir YouTube kanalı ya.
İzlemek istediğiniz olursa artık izleyin.
Bu izleyin ya bu videoları ha.
Abi abone ol tuşu yok mu?
<laughs> Ben çok eğlendim açıkçası.
<laughs> Ben de çok eğlendim.
Siz de eğlenirsiniz. Bayağı sağlam bir.
Chill bir videoydu.
Chillledik abi.
Aynen.
Chill ya. Ben chilllemeye gidiyorum.
Eğ- eğlenmenizi...
Bay bay. Sen kapatırsın, ben chillemeye gidiyorum.
Tamam. <laughs> Ben de. <laughs> Bizi, bizi maymun zannetti.
lütuf şeyler, tuhaf şey. Ve karşıyım her karşı gelene.